1960 ihtilaline kadar Türkiye'deki bütün solcular, gazeteleri, çıkardıkları gazeteler, kitaplar elimizin altındadır. Mustafa Kemal'i Burjuva Kemal diye anarlar ve yerden yere vururlardı. Fakat 60 ihtilalinden sonra planlamada bir komisyon, yarı asker yarı sivil komisyon, solcuları da Müslümanları da kısmen hem solcu hem Kemalist, hem Müslüman hem Kemalist zümre türetmek üzere bir plan tatbik edilmiştir ki bunu burada anlatmak uzun gider. Başka bir vesileyle söylerim. Ancak 1960 yılına kadar solcular Burjuva Kemal diyerek Mustafa Kemal'i tenkit ederken dayandıkları bir takım tarihi hadiseler vardı. Bu hadiseleri Mustafa Suphi hadisesini anlamak için özet olarak size sunmak isterim. Mustafa Kemal Paşa Anadolu'ya Yunan Harbi için gönderilmiş değildir. Mustafa Kemal'in Anadolu'ya gönderilmesi Sevr Sulh Projesi'nin şartları basında belli olmaya başlayınca bunun ağırlığına karşı Anadolu'da bir takım protesto hareketleri yaptırmak ve millet buna razı olmuyor denilerek ıslahını temin etmek maksadına mebni idi. Üstad Necip Fazıl bile Yunan Harbi için, Yunan'a karşı dövüşmek için gönderildi demek suretiyle bizim cephemizden insanlar bile bu husustaki gerçeği bilmediklerini ortaya koymuşlardır. Necip Fazıl bunun bir örneğidir. Asla böyle bir şey yoktur. 1952 yılında Genelkurmay yayınları içinde çıkmış olan harp tarihi vesikaları Mustafa Kemal'in, aşağıda masamın üzerinde bilsem getirirdim. Mustafa Kemal'in Anadolu'ya gönderilmesiyle, Koşal biliyorsun sen onun fotokopi yapıldı masamın üstünde. Mustafa Kemal'in Anadolu'ya gönderilmesiyle başlar vesaik neşrine. Bu vesikalara bakıldığı zaman görülür ki Mustafa Kemal'in Anadolu'da vazifelendirildiği hengamda bir Yunan harbi mevzuu bahis değildir. Yunan'ın İzmir'e saldırması, burada biraz söylenmesi mahsurlu da olsa kısaca ifade edeyim ki İngilizlerin Pera Palas'ta Kemal Paşa ile yaptığı pazarlığın bir neticesidir. Bu sözde durulup durulmayacağını anlamak için Mustafa Kemal Paşa, şimdi vesikalarını göstereceğim. Hem de resmi yayın, genelkurmay yayınıdır. Oradan anlaşıldığı üzere bu sözün tahakkuk ettiğini görene kadar İstanbul hükümetini oyalamış gitmemiştir. Vazife kendisine verildikten sonra bir aydan ziyade İstanbul'da oyalanmıştır. Ne diyor? Vesikanın birinde diyor ki falan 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 adamları bana yaver olarak verirseniz giderim. Bir müfettişe hiç derin düşünmeye gerek yok. 19 tane yaver verilir mi? İşgal kuvvetlerine karşı Samsun ve havalisindeki asayişsizliği yerinde görüp tedbirler almak üzere gönderilen bir adama müfettiş resmiyette sıfatı. Samsun'a gönderilen bir müfettiş Rum çetecilerin hareketlerine karşı tedbirler alacak. 19 tane yaver verilir mi? 19 tane yaver istiyor. Bunlar veriliyor. Gene gitmiyor. Karargahımın karargahı fevkalade addolunarak ileriye doğru işlememiş 3 aylık maaşı verilirse giderim diyor. Bunların hepsi burada. El yazılarıyla. El yazılarıyla. Bu eser 150 nüshadır. Bu birincisi. Bununla başlıyor. Ve bu vesikalarda hiçbir tefsir de yoktur. Aynen vesikayı derc etmişlerdir. Sade latinize etmişlerdir. Anlayan anlasın diye. Özetle size söylüyorum. 3 aylık ileriye dönüş maaş istiyor. Devlet o gün işgal altında. Geriye doğru 6 ay gecikerek maaş ödüyor. Bu işlememiş 3 aylık maaşını istiyor. Bunların hepsinin vesikası burada. El yazılarıyla.
Veriyorlar, gitmiyor. Bir bini 3 binek arabası istiyor. Türkiye'de o zaman ilk gelen partide 10 tane otomobil vardır. Bunun 3 tanesini istiyor. Ne zaman gidiyor? 15 Mayıs 1919'da Samsun, Yunan İzmir'e çıkıyor. 16 Mayıs'ta vapura biniyor. Gene de binmek istemiyormuş gibi zannedildiğinden, halbuki artık maksat hasıl oldu, gidecek. Verilen söz tutuldu. Rauf Bey geldi, İngilizler seni tevkif edecek dedi de o suretle kaçtı, gitti deniyor. Sen nereye kaçıyorsun? Boğaz'da İngiliz kontrol mıntıkası var. Nasıl kaçıyorsun? Yalan. Hiç aslı astarı yok. Zannettiler ki gitmeyecek de böyle tehdit edelim onu dediler herhalde. Bunu artık tefsire muhtaç bir noktadır. Lakin daha İstanbul'dan hareket etmeden Albay İlyaçev adında Bolşeviklerin adamı bir adam Mustafa Kemal'le temasa geçti. Sen Anadolu'ya gidiyorsun. Anadolu fakirdir. Eğer Menşevik bir idare kurarsan, bunun Bolşevizm'den farkını söyleyeceğim şimdi size. Menşevik bir idare kurarsan, biz Rusya olarak seni destekleriz. Menşevik şudur. Rusya'daki ilk ihtilali Kerenski yapmıştır. Kerenski'nin sistemi Bolşevizm değildir. Menşevizm'dir. Menşevizm bugün bizimkilerin sosyal demokrat dediği görüşün adıdır. Menşevikler iş başına geldikten sonra tatbik edecekleri program komünizmin aynısı olduğu halde iş başına gelmeyi ihtilalle değil, halkın reyiyle tercih etmek yönüyle Bolşevizm'den ayrılır. Hitler de halkın reyiyle iktidara geldi ama diktatörlük yaptı. Halkın reyiyle komünizmi gerçekleştirmek davası Menşevizm'dir.
Sen Anadolu'ya gidiyorsun. Anadolu fakirdir. Anadolu'da tutunursan, menşevik bir idare kurarsan biz sana yardım ederiz. Mustafa Kemal kendi hesabına başarılı olmak istiyordu. Millet sevgisinden mi, şahsi otorite düşkünlüğünden mi, yine tefsire muhtaç. Tefsir yapmıyorum, sade vakaları söylüyorum. Ona da söz verdi. Söz verdiğinin delili şudur ki, mektep kitaplarında Amasya Tamimi diye bir tamim, Anadolu'ya çıktıktan sonra ilk yayınladığı tamim budur. Amasya Tamimi'nde mektep kitaplarında derc edilmeyen bir nihai madde vardır. Vesikanın aslında bu vardır. Bunu Kemalistler Mustafa Kemal'in sonraki tavrı itibariyle doğru bulmadıkları için hasbetmişler, kaldırmışlardır. O madde şudur: Menşevizmin Türkiye için tehlikeli olmadığı düşünülmektedir. Ama bu tavizi vermeden önce Mustafa Kemal Paşa Samsun'a çıktı. Samsun'da 1,5 gün kaldı. Samsun'da İngilizler vardı. Arkada Havza'ya geçti. Havza'da 22 gün kaldı. Bakın, Kemalist yayınlardaki kronolojiye de bakın. Amasya'ya <coughs> Havza'da 22 gün kaldıktan sonra geçtiğini görürsünüz. Ne yaptı Havza'da? Havza'da o zaman sıfatı albay olan, sonra general olan Budiyeni vardı. Budiyeni, Birinci Cihan Harbi nihayetlerinde Doğu Karadeniz istikametinde ilerleyen Rus ordularında bir subaydı. Malumunuz Enver Paşa cahilane bir surette yerde 2,5 metre kar varken Allahu Ekber dağlarında taarruz emrederek 80 bin Mehmetçiği kara gömdükten sonra Ruslar serbest kaldılar. Mevcut ordularını ikiye ayırdılar. Biri Doğu Anadolu'dan güneye doğru sarktı, biri Karadeniz'e sarktı. Doğu Anadolu'ya gidenler Van Gölü'nün güneyine kadar ulaşmış. Ermeni gönüllü alayları da onların gölgesinde başta Kürtler olmak üzere halkımızı katliam etmişlerken Doğu Karadeniz'de ilerleyen orduda Harşit Nehri'ne vardığı sırada Bolşevik ihtilali oldu.
Bu ihtilal üzerine Rus ordularındaki kumandanlar ihtilafa düştüler. Kimi Çarlık taraftarı oldu, kimi Bolşeviklerden yana oldu. Bugünkü gibi muhabere vasıtaları olmadığı için ülkelerinden de haber alamıyorlardı. Bu sebeple geriye çekilmeye karar verdiler. Şimdi bizim Karadeniz'de kurtuluş günleri yaparlar, milisler çıkarırlar, dam dum tüfek atarlar sağa sola. Küllüm yalan, milleti aldatmak. Hiçbir Kuvayi Milliye hareketi Ruslara karşı vaki olmuş değildir. Ruslar da Karadeniz'de zulmetmiş değildir. Çünkü yerleşmek niyetiyle geliyordu. Niyeti oydu. Kendiliklerinden çekildiler. İhtilafa düştükleri, Bolşeviklerden yana mı, Çarlık'tan yana mı olmaları lazım geldiğine karar veremedikleri için kendileri çekilip gitmiştir. Bu çekilişte Bolşevik taraftarı olan Albay Budyeni'ye Lenin'den talimat gelmiştir ki oralarda kal istihbarat için. Lakin komünizmin en büyük düşmanı İngilizlerdi. Burada bir parantez açarak bunun da sebeplerini size söyleyeyim. Meşhur komünist fikrin bani olan Karl Marx şu görüşü ortaya atmıştır. Komünist ihtilali işçi emeğinin istismarından tabii bir netice olarak doğar. Milletler sanayide ileriye gittikçe bu istismar da çoğalacağı için nihayet işçi isyan eder ve iktidarı eline geçirir. Bu düşüncenin tabii bir inikası olarak da ihtilalin ilk defa İngiltere'de olacağını söylemiştir. Çünkü sanayinin o gün birinci devleti İngiltere'ydi. İşçi istismarının tabii bir neticesi olarak bütün insanlık tarihi sanayi geliştikçe mecburen komünist olacak. Din min mevsimini bitirmiştir ona göre. İlk defa yeryüzünde ihtilal emeğin istismarından İngiltere'de vuku'a gelecek dediği için Lenin, İngilizler komünizmin o tarihte en şiddetli muhalifi idiler.
Bundan dolayı komünizmi tervic eden Budyonny, İngilizlerden herhangi bir sıkıntıya maruz kalmamak için <coughs> Havza kaplıcalarını bahane etti. Burada tedavi oluyorum diyerek Havza'da eğlendi. Mustafa Kemal Havza'ya geldiği zaman Albay İlyaçev'in ona İstanbul'da söylediği sözlerin aynısını General Budyonny de söyledi. Bunların delilini size söyleyeyim mi? Hiç de benim gibi şeriatçı olmayan, Kemalist de olmayan ama Türkçülüğü dolayısıyla Kemal'in icraatını Osmanlılıktan Türklük çıkardı diye tervic eden Fethi Tevetoğlu, Türkiye'de Sol Hareketleri kocaman bir kitabı var. Bakın görürsünüz. General Budyonny ile orada görüştü. Budyonny de aynen İlyaçev'in söylediğini söyledi. Sen Menşevik bir idare kurarsan biz seni Rusya olarak destekleriz. Pekala. Ben sana nasıl güveneyim? Sen kimsin? Ben Lenin'in buradaki mümessiliyim. Ben ancak Lenin'den böyle bir şey görürsem inanırım dedi. Bunun üzerine sen burada bekle dedi. Ben gideyim Lenin'den sana bu garantiyi getireyim. Bakın göreceksiniz, siz gençsiniz. Lenin'le Mustafa Kemal'in muhaberatına ait vesaik de bugün Genelkurmay'da mahfuzdur, gizli, kimseye göstermezler. Bir gün çıkacak. Yavaş yavaş gün ışımakta olduğu gibi tarihi gerçekler de ilâ saklanamaz. Bunlar ortaya çıkacak. Budyonny tebdili kıyafet. Samsun'dan motora bindi, Rusya'ya gitti, Lenin'den garanti getirdi. İşte bundan dolayı Budyonny ile bu anlaşma neticesinde Amasya'ya geçti. Amasya taammi ilk taammidir. Menşevikliğin Türkiye için tehlikeli olmadığı düşünüldü maddesini bu tamme yazdı. O gün Anadolu halkı belki Menşeviklikle ne demekle duyduğu da yoktu. Bunu ancak anlayan anladı. Bu gelişmenin neticesi olarak arada Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi, Ankara'da toplanma vesaire kısa kesiyorum. Ankara'da Komünist Partisi kurdurdu. Rusya'dan bize yardım gelecek, Yeşil Ordu diye bir yardım gelecek diye bir yalan uydurdular. Bu yalan uğruna da Azerbaycan bir daha Ruslara peşkeş çekildi.
Bir tek sualle bütün bir sohbeti doldurmak istemediğim için hem kısa anlatmaya çalışıyorum, hem de yanlış anlaşılmasından korktuğum için gerekli yerlerde izahat yapmaya ve bu iki imkansızlığı telif etmeye çalışıyorum. Söylediğim kadar bildiğimi zannetmeyin. Daha fazlası da var. Bir kısmı bir sualin cevabı içinde gerekmediği için, bir kısmı da kanuni zaruretlerle söylenmiyor. Bunu da böyle biliniz. Evet, Komünist Partisi kurdu. İki tane komünist mevkute neşir organı gazete çıktı. Birinin adı Orak Çekiç, birinin adı Ali Veli. Bunların örneklerini de bunun gibi gösterebilirim size. Arşivimde mevcuttur. Bu hareketlerden İngilizler rahatsız oldular. İnebolu yakınlarında Refet Paşa'yı gönderdi Mustafa Kemal. İkinci bir anlaşma yaptılar. Bunu yürür meriyetini sağlamak için de Batum çıkarmasını yaptılar. Mustafa Kemal'in Rusya ile irtibatını kestiler. Mustafa Kemal başarmak istiyor. Gene demin söylediğim gibi şahsi sulta elde etmek namına veya milleti namına. Bu takdire daha taalluk eden bir noktadır. Ama <coughs> bu anlaşmadan sonra Komünist Partisi'ni kapattı. Orak Çekiç ve Ali Veli gazetelerini kapattı. Tamamen İngilizlerin amali siyasiyesine döndü. İşte komünistler bundan dolayı Mustafa Kemal'e Burjuva Kemal diye yüklenirler. Tarihi sebep budur. Hem İngilizlerle hem Ruslarla birlikte yürürken İngilizlerin şu arz ettiğim sebeplerle onun önünü kesmesi bu münasebetin inkıtağına sebep olması yüzünden Türkiye daha o gün komünist olacaktı. Sen İngiliz komünizm aleyhtarı olduğu için onun programına tabi oldun. Türkiye'nin komünist olması engel oldun diye kızarlardı. Sonradan değiştirme başka bir meseledir. Niçindir? Onu da başka bir sohbette anlatırım ama bu gelişme üzerine Ruslar baktılar ki Mustafa Kemal Paşa bizimle yaptığı anlaşmaları bozdu. Onun yerine başka bir adamı gönderip Türkiye'deki Kuvayi Milliye'nin başına geçirmek istediler. İşte Mustafa Suphi'nin Rusya'da faaliyet gösteren bir Türk komünisti iken Anadolu'ya gönderme sebebi budur. Niye geliyor?
Mustafa Kemal'in yerini kapmak için geliyor Rus desteğiyle. Sen İngiliz desteğiyle baş oldunsa ben de desteklerim, kendi adamımı baş yaparım. İngiliz istihbaratı bunu öğrendiğinden Mustafa Kemal'e ihbar etti. Bu senin yerine oynamak için geliyor. Bunu hallet. İşte onun talimatıyla o zaman Sami Sabit Karaman diye bir general vardı. Trabzon'da tümen kumandanı. Sami Sabit Karaman, Yahudi Protokolleri kitabını ilk defa Türkçe'ye çeviren bir adamdır. Bak bu hizmet. Ama o günkü şartlarda Mustafa Subhi gelirse bir kargaşa çıkacak. Paşalar arasında anlaşmazlık çıkacak. Yunan'la harp ederken bu aleyhimize olur, vatanperverane bir hisle mi yaptı? Yoksa şeye mi Mustafa Kemal'e daha o günden, 21'i düşünüyorum, o günden bağlı olduğu için mi onun emrini yerine getirdi? Bu tümen kumandanı Mustafa, ne dedim, Sami Sabit Karaman, götüreyim. İnebolu Ankara yolu emniyetli zaten. Kadın, erkek, millet silah taşıyor. İngilizler burada göz yumuyor. Göz yumuyor. Davutpaşa kışlasını başına Müslüman Hintli askerleri koymuş. Hintli askerler göz yumuyor. Bizim Kuvayi Milliyeciler, Mimim grubunda çalışanlar buradan silahları çalıyor. Kendi silahını Bahariye Mevlevi Hanesi'ne, Haliç'te Bahariye Mevlevi Hanesi'ne taşıyor. Böyle tarihi hizmet gören bir Mevlevihanenin de yerinde yerler esiyor şimdi. Yıkıldı. Karadenizli mavnacılar da oraya geliyor. Mavnalarına bu silahları dolduruyor. Üstüne bir çuval mısır döküyor. Boğaz'dan çıkarken İngiliz kontrol mıntakasında soruyorlar. Nereye gidiyorsun? İnebolu'ya, Samsun'a. Ne götürüyorsun? Mısır. Aa evet Mısır'mış, geç. İngiliz aptaldı. Demiyor ki tahıl İstanbul'dan mı Anadolu'ya gider, Anadolu'dan mı İstanbul'a gelir? Güya İngiliz enayi bunu yutuyor. Halbuki İngiliz de el altından yardım ediyor. Yunan'a oyun ediyor. Mustafa Kemal'i kahraman olarak türetmek için silahların kaçmasına kasten göz yumuyor. Bunu Hilafet kitabında bin nisbe kanuni mecburiyetler muvacehesinde bulmaca çözer gibi yaklaşık mefhumlarla kavrayabilirsiniz, orada anlattım.
Mustafa Kemal muhtemel bir muarızını tasfiye etmiştir. Bunların Türkiye'ye gönderilmesi, Ankara'da Komünist Partisi'nin kapatılması, komünist mevkutelerin kapatılması, bazı komünistlerin mahkemeye sevk edilmesi gibi hadiseler üzerine Rusya'nın onun yerine kendi adamını ikame etmek istemesinden doğmuştur. İşin özeti budur. Nasıl İzmir suikastinde sen bu suikastı biliyordun da haber vermedin diyerek de 15 kişi asıldı. Böyle bir cürüm yok. Suikastı yapanlara bile idam veremezdi elindeki kanuna göre. İdam verebilmesi için Mustafa Kemal'in ölmüş olması lazımdı. Cinayet işlenmedikçe idam verilmez. Ateş etse de isabet ettiremezse gene idam verilmez. Buna nakıs teşebbüs denir. Onlar ateş bile etmediler. Hazırlık safhasında yakalandılar otelde. Kaçacakları kayığın, motorun sahibi ihbar etti. Anlaştıklar. O geldi otelde yakalandılar. Buna nakıs teşebbüs denir. Onlara hadi idam ettin. Sen biliyordun da haber vermedin diyerek 15 kişi de astı. Bu nedir? Bu bir tasfiye hareketidir. Acaba içinizden birisi merak eder mi? Sonradan nasıl bu komünistler hem Kemalist hem komünist yapıldı? Müslümanlardan da hem Müslüman hem Kemalist yapılanlar var ya. Bu 60 ihtilalinden sonra bir projedir. Onu da başka bir zaman anlatırım. Başka.